Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün Play Store'da gezinirken böyle bir oyuna denk geldim. Erken erişimde. Oyunumuz ismi Rise of Dragons. Yani altında da açıklama kısmında Rise of Kingdoms diye bir tane oyun var. Çoğu kişi biliyordur. Bunun geliştiricileri bu oyunu tasarlamış. Erken erişime sunmuş. Girebilirsiniz. Şu an ben hiçbir şekilde oyuna girmedim. Direkt oyunu yükledim. Bu ekrana geldim ve videoyu açtım. Biliyorsunuz ben videoları editleyip, süsleyip, püfleyip önünüze sunmuyorum. Sadece bilgiyi almanızı istiyorum. Direkt nasıl video çektiysem direkt o şekil atıyorum arkadaşlar. Şu an önümüzde şöyle bir bölgeler geldi. Bu arada oyun Türkçe arkadaşlar. Burada yeşil renkte sol altta önerilen gösteriyor. Bakın görüyorsunuz yeşil renkte önerilen var. Sarı renkte kalabalık, kırmızı renkte dolu oranı var. Mesela şu Zoland bayağı bir doluymuş arkadaşlar. Şu bölge aslında ben soğuk hava iklimini ve böyle buzul olan yerleri çok sevdiğim için burayı kullanmak istiyorum ama burada da diyor ki kalabalık diyor mesela burası. Önerilen yerler yeşil renkler arkadaşlar. Şuralar deniz kenarı var. Burayı da seçebilirim aslında. Başka burası yeşil değil. Aslında her yer kalabalık ya. Yeşil renk yok ki. Şu an her yer kalabalık yani önerilen yer yok. Sadece şu Zoland kısmı çok doluluk oranı. Ben burayı seçeceğim. Yer değiştirme diyor. Şöyle bir değiştirelim. Dağlan bölgesinde yeni bir sezona başlayacaksın. Bu kararını değiştiremezsin. Yer değiştirmek istiyor musun diyor. Evet diyorum. Şu an girdik bakalım. Böyle oyunları aslında ben çok çok fazla oynamam. Ama oyun ön kayıtta ve erken erişimde olduğu için cezbediyor beni. Böyle oyunlar her zaman cezbeder. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Büyük bir ihtimal işte bu askerleri toplayıp saldıracağız. Bakalım maile gelmiş. Mailde sisteme geliyoruz. Call of Dragon'u geliştirmek için sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Yardımınıza ihtiyacımız var falan filan. Kısa bir anket tamamlamak için büyük bir ihtimal anketi doldurunca ödül alacağız arkadaşlar. Bunu anketi doldurmuyorum. Siz halledersiniz bu işi. Buradan ödülümüzü sanırım evet buradan alıyoruz. Şu ödüllerimizi de geç. Geç. Ödül vermiyorsan geç. Yama notları falan var. Geç. Geç. Anket gene gelmiş. Bu neymiş? Call of Dragons sezon özeti falan filan diyor. Bunu da geç. Şimdi ayarlara gelelim. Ayarlardan bir sesimizi kısalım.
Sıralama ayarlar diyor arkadaşlar. Bakalım şöyle bir hediye kutusu, destek, topluluk, dil, karakter, hesap, genel. Genele tıklayalım. Bu ne ya? Grafik ayarları, ses ayarları. Şu ses ayarlarını hemen bir kısalım arkadaşlar. Ben oyunları çok fazla sesli oynamam. Başka ne varmış burada? Hediye kullan, destek, lord ara, emoji, bilimler falan filan. Geç. Baktım böyle server şeyi falan var mı da VIP sistemi var mı? Yok diye biliyorum ben bunda VIP sistemi ama ilerleyen level atladıkça gelebilir. Şöyle bir ödüllerimizi bir alalım seri seri. Hemen biliyorsunuz böyle yeni oyunlarda çok güzel ödüller verirler. Araştır, geç, geç. Şöyle şu ödüllerimizi, bu neymiş? Lord Tüccarı diyor. Avantajlar falan. Büyük bir ihtimal bu paralı. Şu bedava hediye. Bunu almak için de 21 lira veriyorsunuz. Günlük onur puanlarıyla geliştirebiliyoruz. Şimdi ilk yapmamız gereken böyle oyunlarda nedir? İnanın ben de sizin gibi bilmiyorum. Şu ne? Para ver diyor yani. Günlük teklifler diyor bunlarda. Şunu bir herhalde free. Bunu alalım. Başka ne var ki burada, yanıyor ama herhalde bu tekliflerden bahsediyor. Geri gel. Bu ne? Geri gel. Bu da bir şey değil. Bu ne? Boynuz eğitimi geç. Şuna tıklayalım. Kasamızda neler geldi? Geç bunu da. Şuna gelelim. Bunlar ilk defa oyuna girdiğimiz için işte oyunu bağla en güçlü lord. Başlamasına 2 gün. Tamam geç. Lord savaşları diyor. Yani bunlar şöyle tıklasak. Ha, şu benim bölgem. Mesela burada ne yapabiliyoruz? Lord'un bu mücevher, burada mücevher toplayabilirsin. Ha, mücevher toplayabilirsiniz diyor. Burada da toplayabilir miyiz? Bilmiyorum. Toplayamayız galiba. Şuna tıklayalım. Bakalım neler varmış burada. Hiçbir şey. He. Ay Kehribarı, Yıldız Sarayı, yol. Şu ne işimize yarıyor? Böyle. Evet, bunu oluşturalım bakalım. Bu ne işimize yarayacak? Ay Kehribarı dalı. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama şunu bir inşa edelim. İnşa et, kirala. İnşa et diyelim arkadaşlar. Önce bunu geliştirmemizi istiyor. 30 saniye. O satın al. 6000 elmasımız var.
Yani oyun birden bizi attı ama hiç yani şunu yap bunu yap öğretici falan çıkmadı. Niye çıkmadı bilmiyorum. 4 seviye geliştir. Allah Allah. Oyun şu an erken erişim olduğu için bize böyle 6000 fırlanta falan filan, hani şu an ne bileyim, şunu geliştirsek bakın 5 seviye 6. seviyeden başlatıyor. Normalde bunları 1. seviyeden başlatması lazım ama şurada bir savaş var. Bakalım neymiş. Evet, şuna bir tıklayalım. Mücadele diyelim. Bakalım savaş nasılmış. Evet, şunları sanırım koyacağız. Ya da şöyle sürükleyecek miyiz? Bilmiyorum. Bakalım savaş nasılmış. Şunlar mıyım ben? Mevkilendir. Nasıl mevkilendireceğiz ya? Artı diyoruz. Şu an bunlar zaten bu oyun büyük bir ihtimal yarıdan başlıyor. Mevkilendir diyorum. Daha ne istiyor? Ha, şunları yok, okçu yok, bilmem ne yok. Tamam. İkinci taraf mevkilendir. Bunu da mevkilendir. Tamam. Mücadeleye başlayalım bakalım arkadaşlar. Mücadele nasılmış? Saracak mı oyun bizi? Bu oyunu oynayabilirim de, oynamayabilirim de. Böyle oyunlarda çok fazla iyi değilim. Sadece oynamak isteyen arkadaşlar için çekiyorum videoyu. Şu an nasıl savaşıyorlar bilmiyorum bile yani. Savaşıyorlar mı, savaşmıyorlar mı o bile belli değil şu an. Neden savaş başlamadı? Okey. Tamam, saldır. Saldırsana oğlum. Ha, evet. Bir ok çekecekmişiz. Hatta bunları da çekelim. Şunu da çekelim. Direkt bu şekil. Basılı tutup ileriye kaydırıyoruz. Düşmanlarımıza saldırıyoruz. Yani böyle oyunları seven arkadaşlar da var, sevmeyen arkadaşlar da var. Direkt zaten yenildik. Ben böyle oyunları çok fazla oynamıyorum ama böyle bir bilgi amaçlı paylaştım. Şu an oyun 100.000 indirmede, erken erişimde. Büyük bir ihtimal erken erişimde olduğu için şöyle ana karargah 5 seviye başlamış. Yani hesap kaç? Güç 1600 demiş. Çok fazla bir şey vermemiş ama şöyle 6000 elmas falan vermişler. Hani bilmiyorum, büyük bir ihtimal erken erişimde olduğu için önceki sezon sona erdi diyor. Bir sezon geçmiş diye gösteriyor ama bakın görüyorsunuz bana ödüller falan vermiş. Ben bu oyuna girdim mi girmedim mi hatırlamıyorum bile yani. Girmemişimdir büyük bir ihtimal.
Ne diyor? Katıl diyelim ya, biri bir şey yolladı ama. Her neyse, oyun bu şekilde arkadaşlar. Bunu da alalım. Öyle yalandan alıyoruz. Oynamak isteyenleriniz varsa aşağı tarafa linkini bırakırım açıklama kısmına. İsmini de yazarım. Oradan tek tıkla indirebilirsiniz. Oyun bu şekilde. Çok fazla ilerlemedim gördüğünüz gibi. Oynamak isteyen arkadaşlar varsa oynayabilir arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın diyorum her zamanki gibi. İyi oyunlar diliyorum.